Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içi fıstık dolgulu, su damlası şerbetli tatlı tarifi vereceğim. Yapımı çok kolay, misafirlerinize bayrama yapabilirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Detayları, püf noktaları ve vereceğim malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde baştan sona kadar izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyorum.
iki su bardağı toz şekeri ve iki buçuk su bardağı suyu tencereye alıyorum.
Kaynama aşamasına geldikten sonra dört beş damla limon suyu sıkıyorum ve kısık ateşte yaklaşık on beş dakika kaynatıyorum. on beş dakika şerbeti kaynattıktan sonra ocağı kapatıyorum ve şerbetin soğuması için bir kenara alıyorum. Hamuru hazırlamaya başlıyorum. yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Bir tam yumurtayı, bir yemek kaşığı pudra şekerini, bir tatlı kaşığı sirkeyi ekliyorum. Sirke olarak elma kullandım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir paket vanilyayı, üç yemek kaşığı irmiği de ekleyerek biraz karıştırıyorum. Son olarak kontrollü bir şekilde üç su bardağı unu, bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Un miktarı kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen verdiğim un ölçüsünün hepsini içine boca etmeden şu an benim yaptığım gibi azar azar kullanın. Ele yapışmayan, dağılmayan kurabiye hamuru gibi yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Olsun.
Hamurdan bir parça alıp avucumuzla yuvarlayıp parmağımızla bastırdığımızda dağılma, çatlama olmuyorsa kıvamı yeterlidir. Eğer çatlıyorsa, dağılıyorsa fazla un eklemişsinizdir. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Bir miktar yağ ekleyerek veya yumurta akı varsa yumurta akı ilave ederek hamuru açıp tekrar un eklemesi yaparak bu kıvama getirebilirsiniz. Umarım anlatmışımdır. Önce hamuru yumuşatmanız gerekiyor. Ee, sorulduğu için söylüyorum. Şimdi şekillendirme aşamasına geçtim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak gördüğünüz gibi hafifçe açıyorum. Ortasına e, Antep fıstığı yerleştirdim. Kapatıyorum. Antep fıstığı yerine ceviz, yer fıstığı, fındık, badem de kullanabilirsiniz. Hamuru kapattıktan sonra kapattığım kısma denk gelmeyecek şekilde bıçakla böyle çizikler, kesikler atıyorum ve iki ucunu birleştirerek tepsiye yerleştiriyorum. Hamur bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Evet, videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakabilirsiniz. Beni hangi ülke, hangi şehirden izlediğinizi de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kimleri nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Ben Eskişehirliyim. Şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Hepsini şekillendirdim. Böyle pişirebilirsiniz veya şu an benim yapacağım gibi orta kısımlarına çiğ badem yerleştirebilirsiniz. Fırını yüz seksen derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından çıktı, sıcak halde hiç beklemeden soğumuş olan şerbeti tatlı adayların üzerine döküyorum. Şerbeti hızlı bir şekilde çekmeye başlıyor. Tamamen çekmesi ve soğuması için iki saat kadar bekletiyorum. Gerçekten enfes bir tatlı oldu. Mutlaka deneyin. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir kıvam var ve dolgusuyla da gerçekten müthiş oldu. Bayrama misafirlerinize kolaylıkla yapabilirsiniz ve yaparsanız, denerseniz de görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.